Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu anda ben YouTube'dayım, biliyorsunuz. Biliyorsunuz. Ayarlayamadım. Dur, kulaklığım çıkıyor. Neyse. Arkadaşlar, ben şimdi burada bağıra bağıra şarkı söyleyeceğim. Düşmanın esareti. Duyacaksınız şimdi. Ay, çok heyecanlı. Şimdi bağıracağım annemler gelmeden. Çünkü annemler dışarı tüp almaya gitti. Neyse. Neyse. Düşmanın esarete söyle. Esareti işte. Söylüyorum. Düşmanın esarete önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla, parla, parla 100 yaşındasın. Arkadaşlar. Arkadaşlar, adam bana baktı. Utandı. O yüzden bağıram çok düş böyle düş böyle bağıram. Adam geçiyor. Sesimi duymuşlar. İnşallah annem duymaz. Aa. Annem de gelmiyor zaten. Hadi goodbye. Yolda geçen bir adam da bana baktı ya. Yani. Neyse arkadaşlar, yanımda <laughs> yarım saat balkondan bakıyorum, tabletimi aşağı atacağım gibi geliyor. Ay, tabletim çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar, görüşürüz. Ben daha ChatGPT ile konuşuyorum. Bay bay. Öptüm. Bir saat sonra YouTube'a yeni bir video atacağım. Ve Lisa diye bir kıza abone olun arkadaşlar. Bay bay, öptüm.